Gerçek offroad bu lan. Bak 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 Müco.
Abi dur dur.
Müco.
Dur abi hayır hayır.
Offroad, offroad bu. Offroad bu. Buranın sonunda ne var la?
Abi uçurum uçurum.
Ay! Herkese merhabalar, hep hep merhabalar, ben Umut. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz, nasılsınız? Umarım keyifler yerindedir. Arabalara olan merakımı biliyorsunuz arkadaşlar. Türkiye'deki en ucuz arabayı bugün satın aldım burada. Ne?
Ucuz mu var orada? Bir şey mi var?
<laughs> Yok oğlum, gel gel. Arkadaşlar sahibinden nokta com'daki en ucuz arabayı tuttuk aldık sapık gibi. Bu araba Çiko.
Kaça veriyor? Kaça veriyor? Kaça veriyor?
Ya kardeşim bu arabanın bana gelişi yirmi dokuz bin lira. <laughs> Ama sana ederi yetmiş bin lira olabilir.
Çok diyor.
Ya oğlum çok demiyorum ya, yetmiş bin lira vereyim ben sana bu arabayı.
Kaça aldın, ciddi soruyor.
yirmi dokuza aldım kardeşim.
Nasıl arabanın durumu, gidişi?
Bilmiyorum ki, deneyeceğiz şimdi.
O zaman bakalım.
Gerçekten sahibinden nokta com'daki en uygun arabayı araştırdık. İlanı da burada görebilirsiniz. Bu arkadaşı yirmi dokuz bin T L'ye satın aldık. Çok ilginç bir araç bu arada. Offroad aracım bugün oldu. Allah'ıma şükürler olsun ki. O kadar ucuz ki istediğim her hareketi yapabilirim. Şimdi abi arabayı tanıtayım size. Hop buradan aşağı inebiliyorsunuz bak. Arabadan içi gördün mü? Abi görmediysen bir daha gösteririm bak. Şimdi arkadaşlar araba bu. Arazi aracı. Hayatımda ilk defa offroad yapacağım. Biraz sonra offroad yapacağız bu arada. Videoya geçmeden önce arkadaşlar kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Abim kapı zor açılıyor. Çok komik bir araba, ilginç bir araba. Şöyle gösterebilirim. Bir üstünü bir açalım önce bir.
Mesela buranın fermuarı gitmiş artık.
Ya bu olabilir oğlum, araba yirmi dokuz bin lira zaten. Buradan üstünü açabiliyoruz bu arabanı bak. Yazlık olabiliyor bu araba.
Oğlum bu ne lan?
Lan o Berat lan uyuyor. <laughs> Berat. Hadi oğlum videoya. Arkadaşlar Suzuki Samurai bu araç. Tüplü, L P G'li. Yemin ediyorum ben de hayatımda aldığım en ucuz araba olabilir. Eskiden beş bin liraya on bin liraya Şahin vardı. Şimdi yok, yüz bin lira falan oldu.
Berat kalk.
Kalksana oğlum. Kalk la, videoya girdik, kalk bir.
Kalk, video çekiyoruz, kalk.
Nereye?
Videoya girdik, videoya.
Atla aşağı.
Tak tak. Çok yüksek.
Oğlum atla lan.
Hop! Aman. Arkadaşlar gel baba arabayı bir tanıtalım. Araba arazi aracı arkadaşlar. Araba çok garip bir araba. Yani nasıl söyleyeyim size, bak bunu buradan şeyle tutturmuş. Bu açılıyor, yürüyor. En güzel özelliğini söylüyorum abi. E, gidiyor biraz araba. Ama bak şimdi teybi açmak için bak açamıyorsun, gördün mü? Teybi nasıl açıyorsun biliyor musun? Silecekle açıyorsun. Bak bak teyp çalışıyor, gördün mü? Şarkılara geçiyor. <laughs> İlginç bir araba. Neyse arkadaşlar, arazi vitesli, ileri görüşlü, dört ileri görüşlü bir araba aldık. Gerçekten ne boka yarayacağının en ufak bir fikrim yok. Zaten on bin lirasını bu arkadaştan aldım. Berat.
Bizim arabamız.
Tamam, ikimizin arabası. Deri koltuklu. Abim. El frenli. Gaz pedallı. Şunu kapatayım da aküsü çok çabuk bitiyor. Araba böyle arkadaşlar ama arazi aracı. Arkada yedek lastiği var. Bu aracı arkadaşlar gittik Artvin'den aldık bu arada. Artvin Musa abi sana da buradan selamlar olsun, bu arabayı bize verdin de. Stoplarımız burada. Araba dört çarpı dört. Ya bilmiyorum, üstü falan açık. Burada bak start stop var, görüyor musun? Bak buradan çalışıyor araba. Herhangi bir arabada yok. Şimdi burada bir kolon var. Berat gel kankam şöyle.
Kolonun üstündesin oğlum sen zaten. Burada bir kolon var ama kolon delinmiş, çalışmıyor. Burada bir şnorkel var. Biz bu arabayı niye aldık lan?
Şnorkel bu arada arabanın buraya kadar suya batmasına yarıyor. Buradan nefes alıyor ve suyun içindeyken, buradayken araç gidiyor arkadaşlar.
Peki üstadım, bir off-road aracının şnorkel bel kemiği diyebilir miyiz? Abi o zaman bu şnorkelin bel kemiği.
Deriz net olarak.
Aç abi tamponu, kamportayı. Çok ilginç bir araba ve biraz sonra gerçekten bunu <laughs> öyle yerlere vuracağız ki, öyle dağlara çıkmaya çalışacağız ki. Umarım hayatta kalırız. Motor Suzuki Samurai.
Karbüratörümüz.
Abi mutlu akü bir numara. Arkadaşlar radyatör, karbüratör, motor, mutlu akü, Berat Ali.
Merhaba.
Ya arabanın görünüşü mükemmel. O kadar hoşumuza gitti ki. Ya üstü açık, off-road aracı. Ya kafayı yiyeceğim şimdi, tamam mı? Ve sadece yirmi dokuz bin T L'ye aldık bu arabayı. Çok...
Çalıştırayım mı, sesini duyalım.
Çalıştır baba. Çalışmıyor mu lan?
Çalışmıyor.
<laughs> Suzuki Samurai. Suzuki. Reklam ver bize Suzuki. Arkadaşlar araba böyle. Abim istop edersen bir tek kapı bir araç. Kupe bir araç. Bunun önceki sahibi burasını kestirmiş arkadaşlar. Arabamızda koltuk ısıtma mevcut. Neden ısınıyor bu koltuk onu da söyleyeyim. <laughs> Arabanın karbüratörü hararet yaptığı için ister istemez içeride ısınıyorsunuz. Bu arabayı bu arada Artvin'den çekiciyle getirdik ve şu anda hani İstanbul'da da ustaya baktırdık. Güzel. Abi hidrolik direksiyon yok. Airbag yok. Arkadaşlar bu arada emniyet kemeri de yok. Var gibi gözüküyor mesela şimdi. Beni polis çevirdiğinde <laughs> tenden geliyorsa böyle yapıyorum. Emniyet kemerim var gibi değil mi? Polis olsan görürsün. Arkadaşlar dediğim gibi en ucuz Türkiye'deki aracı aldık ve biraz sonra offroad'a vuracağız. Bu arada bu aracı hobi olsun diye aldık çünkü offroad yapmak istiyoruz. Aramızda offroad yapan da yok bu arada. Kim offroad yapacaksa amına.
Gel abi.
Geldim abi. Hadi. Arkadaşlar araba gördüğünüz gibi geri gidiyor. Geri gidebiliyor araba, problem yok.
Nereye?
Taylan.
Nereye?
Taylan.
Hayda.
Taylan. <laughs> Arkadaşlar Samurai. Tamam lan tamam. Lan Taylan. Aynen. Taylan. Taylan.
Taylan. Aa!
Arkadaşlar görüyorsunuz arabayı. Bir dur abi. Arabayı bir durdur.
Bence gayet başarılı.
Araba sözümü dinliyor. Bak şimdi. Geri git. Araba. Suzuki. Suzuki ileri.
İleri.
Suzuki. Otomatik bir araba.
Ya Allah.
Taylan çıkma çıkma Taylan. Dur daha çıkacağız Taylan. Taylan. Şimdi arkadaşlar videoya like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Türkiye'nin en ucuz arabasını yirmi dokuz bin liraya aldık. Biraz sonra da bu arabayı dağa vuruyoruz. Çünkü sapığız lan, anladınız mı lan? Kaç para veriyorsun?
otuz.
Abi yirmi dokuzu aldım zaten. bir lira karla vermem.
Kaç para?
Ver otuz beş vereyim.
otuz beş.
Ver otuz beş vereyim.
Abi ben sürmem lazım.
Binden getirdim ben bu arabayı. Çekiciyle getirdim zaten, kendi gelmedi.
Kendi kendine gidiyor.
Şimdi arkadaşlar dağ yolunu offroad'a çıkıyoruz. Bu arabayı çamura vuruyoruz. Umarım bizi birisi kurtarır. Niye böyle manyaklık yapıyoruz bilmiyorum ama sizi seviyorum. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın.
Bozuldu araba amma. Ya koyayım oralara vurma dedim o arabayı. <laughs> Bozuldu.
Arazi şanzımanı boşa kaydı.
Neye kaydı?
Boşa.
Aracın şanzımanı biraz kaydı arkadaşlar Taylan yüzünden.
İt.
İtiyorum. İt it. Offroad'a çıkacağız arkadaşlar, rahat olun. <laughs> Şimdi tüpümü açıyorum. <laughs> Emniyet kemerini offroad'a çıkmadan önce çok önemli. Nereye takacaksam yeri yok. Arabayı çalıştırıyorum. Biraz ses olacaktır, kusura bakmayın. Dağa gidiyoruz arkadaşlar, dağa. Bir dağa doğru bir gidiyorum. Bak abim samurayım nasıl gidiyor. Maşallah maşallah Allah'ım. Bak bak offroad bak.
Abi sağda.
Tak. Bak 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 abi. Şimdi arkadaşlar yavaş yavaş şuradan bir ineyim. Tövbe estağfurullah. Araba biraz problemli olabilir ama hızlı bak. Abi aman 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 aman. Arkadaşlar biraz sonra dağ bayır gezeceğiz he, çimen çimen. Buradan mı sağdan mı? Abi batıyorum ha.
Abi hayır hayır.
İşte offroad, offroad bu. Offroad bu. Nereye gidiyor araba? Bak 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 Müco.
Abi dur dur.
Müco.
Dur var. Abi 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 abi.
Oğlum korkmayın, burada offroadçu var, siz mal mısınız lan? Bak bak geri vitese bak, takışa bak. Tak. Evdeyiz şimdi.
Abi dur bak.
Ananı sikeyim şu. Gelmiyor ki a**ına. Araba çıkmıyor.
Çıkamaz ki buradan.
Bir de bana bak şimdi, bak bak. Çamur geliyor, gelmiyor.
Ne yapacağız?
Amına koyayım, daha ilk dakikadan battı araba. <laughs> Çamura bak, kapıya bak. Şimdi böyle durumlarda Musa abi dedi ki dörde al dedi arabayı. Ben bir arabayı dörde alayım. Bak şuradan araziye takıyorum. Tam U yapıyorum. Bak. Gerçek offroad bu lan. Ya oldu lan offroadçılar.
Harbiden güzel araba almışsın. Tebrik ederim seni.
Eyvallah, nasıl çıktım abi offroad'dan? Biraz çamur oldu. Ya yirmi dokuz bin liraya bu arabayı aldık. Musa abi Allah senden razı olsun. Abi bu araba burada kalsa da önemli değil bu arada. Buradan sana selam olsun. Buranın bir simgesi olur be bu araba be.
Abi yavaş yavaş.
Arkadaşlar ormanın derinliklerinden ilerlerken
Yan tarafımız göl.
hayatımda da ilk defa off road yapıyorum. Like atmayı unutmayın ulan Suzuki. Ulan arabayı yapmışsın. Bak bak vites atmaya bak bak abi bak. yirmi beygir katacağım bak arabayı Müco.
Bakıyorum.
Bak bak tak. Araba gitmedi kanka bir dakika hop. Çok büyük yerlere gidiyoruz Müco. Müco seninle biz bir takımız. Suzuki!
Suzuki!
Samuray! <laughs> Arkadaşlar şimdi ben daha öncesinden Elazığ'da bu tip arabaları kullandığım için tamam off road yapmadık ama bu tip arabaları ben hep kullandım. Keyfini bilirim yani. Bu Taylan merhaba. Oğlum nereden geliyorsun sen lan? Abi o zaman şu Taylan'ı bir... Taylan'ı düştü. Taylan! Taylan öldü.
Arkadaşlar sıkıntı yok bende.
Şimdi arkadaşlar gideceğimiz yere biz daha önce Google'dan ve şeyden falan baktık, Maps'tan baktık. Çok çamurlu bir yer. <laughs> Araba kalabilir. Çok umurumuzda değil zaten yirmi dokuz bin lira. Sizin on bin lirasını bu arkadaştan aldım. Emniyet kemeri hayat kurtarır. Bak ben bunu söyleyeyim. Tamam benim olmayabilir ama sizin hayatı kurtarabilir. Abi ben nereden? Bak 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 bak. Şimdi arkadaşlar böyle bir dörde aldım bu arabayı. Alamadın mı?
Tamam ya.
Seninle biz vites geçiririz birlikte.
Evet.
Abi ne oluyor lan? Şimdi arkadaşlar bak. Ulan gerçek bir offroad mu yapıyoruz biz? Amına koyayım.
Aman aman. Aman aman aman. Şura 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 şura.
Ya Allah bismillah. Hadi oğlum. Hadi aslanım. Gerçek offroad bu.
Full çamur olmuşsun.
Yiğiz ayağımdaki beş bin lira arabadan daha pahalı. Arkadaşlar bu daha bir başlangıç. Göle gireceğiz, çıkacağız. Ulan aslan parçası be. Hayatımda aldım. yirmi dokuz bin liralık en güzel keyif arkadaşlar. Daha önce yirmi dokuz bin liraya bir bilgisayar aldım, işime yaramadı. <laughs> elli iki bin liraya bir kamera aldım, sadece beni çekiyor. Başka bir boka yaramadı. Berat ne düşünüyorsun arabam hakkında?
Arabamız öncelikle.
<laughs> Evet.
Aa, hissesini aldım ben, bunu satacağım yakın zamanda.
Oğlum on bin lira verdin lan.
Evet, on üç bin olur herhalde yakında.
Hayır on...
üç bin lira karımı koyuyorum, ben çıkıyorum işten.
Araba nasıl çıktı? Bak bir de Mico çıkacağımız yere bak. Bak bak. Bir de ormanın derinliklerine gidiyoruz bu arada arkadaşlar. Merhabalar.
Merhabalar.
Çeşitli kız arkadaşlarınız olduğu düşünülüyor, doğru mu?
Hayır.
Erkeklerle ilişkileriniz mi var?
Hayır.
Ee, o zaman siz aseksüel misiniz?
Hayır.
Ee, siz kimsiniz?
Abi seksüelim.
<laughs> Abi seksüelim ne lan?
Aynen.
Yavaş yavaş. Allah'ın izniyle. Hadi oğlum Allah'ın aslanı. Allah Allah. Bismillah.
Oğlum aşık oldum lan araba her yere çıkıyor. Oğlum her yere gidiyor lan araba. Oğlum bu benim oğlum, adı Çiko. Çiko. Ne yaptın oğlum? Sana demedim oğlum.
Ulan ya bak şuraya ya.
<laughs> Diyarbakır'a mı özlediniz?
Hayır. Diyarbakır'a hiçbir şey benzeyemez.
Abi bir şuraya bir bakar mısın?
Diyarbakır.
Abi şuraya derinliklere çıkacağım. Abi herkes binsin. Her tepede bir iniş. Tamam mı? Buranın sonunda ne var la?
Abi uçurum uçurum.
Lan! Lan!
Oğlum.
<laughs>
Yapacağını sikeyim ben siktir olup gidiyorum ya.
Abi Çiko! Ölebilirdik.
Haline bak ya.
Ya tamam da ben ne bileyim oranın öyle olduğunu. Allah aşkına baksana ya.
Allah aşkına bir şuraya çeksene.
<laughs> O zaman biz nereden gideceğiz? Abi şuradan ineyim ben. Ben ineceğim abi. Ben inerim abi. Abi inerim ben. Arka ekip bin. <laughs> Safarideyim bu arada arkadaşlar. Kimsenin gitmediği ormanların derinliklerinde. Taylan, iyi misiniz? Herkes iyi mi?
İyiyiz abi.
İyiyiz.
İyi. Her yerden geçer arkadaşlar. Musa abi. Abim. Bir dakika arkadaşlar, sakin. Aslanım. Ormanların derinliklerinden geldik. Arkadaşlar çok zorlu alanlardan araç kullanıyorum. Buradan bir gireyim ben. Bak bak. Bak Mico bak. Sıfır. Bak bir geri sat. Sıfır. Bak tak tak. Gördün mü benim tak takı? İşte ben tak takçıyım. Evet arkadaşlar, ormanın derinliklerinde, arazinin göllerinde size bu manzarayı göstermek için geldik arkadaşlar.
Çok güzel. Evet.
Abi çok güzel değil mi ya?
Araba güzel.
Aşkım benim ya.
Şuradaki gölün manzarası daha güzel.
Abi götüreyim sizi oraya, buradan bak tak tak inerim buradan bak tak tak.
Hadi.
Abi bak burayı içip içip atmayın ya. Ya bu içki içmeyin abi ya. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bu canavarla daha neler neler yapacağız. Küçük bir anlatayım. Like'larsanız eğer ki bu aracı yerden bu kadar bir yükselteceğiz. Yerden yükseltme yapacağız. Jantları çıkartacağız bunun. Daha büyük bir teker takacağız. Üstünü komple bir kapatacağız. Sonra ipleriyle tekrar açacağız bu arada arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Biz ormanın derinliklerinden devam edeceğiz arkadaşlar. Çok tehlikeli bir video oldu. Bak sabahın kaçı, ter attım baba. Allah aşkına bak abi, sabah sekiz. Bir saatten beri yoldayız zaten. Musa abi buradan sana teşekkür ediyorum. Türkiye'nin en ucuz arabasını aldık. İyi yaptık. Kanala abone değilseniz abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Belki kısa bir video olmuştur ama sizin like'larınızla bu videoya devam edeceğiz. Ve sonrasında da bu arabayı geliştireceğiz inşallah. Kuşum ya. Çiko. Çiko. Çiko ne yaptın? Bak ne, ne gördün mü?
Dur dur dur.
Cevap veriyor bak. Çiko ne yaptın? <laughs> Lan aman Çiko. La Çiko.
Çiko sana kız yok. Lan tamam hadi sana var. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsiniz. Gerçekten çok terledim. Üstüm başım çamur halde görüyorsunuz. Ayakkabılarım arabadan daha pahalı. Anlamadım ben bu işi. Çiko'yu umarım sevmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.